Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesindeki evinin önünden kaybolan ve on sekiz gün sonra dere kenarında cansız bedeni bulunan sekiz yaşındaki Narin Güran cinayetinde, şimdiye kadar kamuoyuna sunulan iddiaların odağı değişiyor olabilir. Hindistan merkezli Brilliant Forensic Investigation, B F I, adlı uluslararası adli bilişim firması tarafından hazırlanan bilirkişi raporunda, olay günü kamera kayıtları üzerindeki teknik analizlerde dikkat çeken detaylar ortaya çıktı. Raporun en çarpıcı bölümlerinden biri, kamera görüntülerindeki saat hataları oldu. Buna göre, okul kamerası, dört dakika ileri. DARA iki Askeri Üssü kamerası, altı dakika kırk beş saniye ileri. Bu sapmalar, olayın yaşandığı kritik zaman aralığının yeniden hesaplanmasına neden oldu. Uzmanlar, daha önce on beş, on altı, on beş, yirmi bir arası olduğu sanılan zaman diliminin aslında on beş, on bir, on beş, on altı olduğunu belirtti. İyileştirilmiş görüntülerde, Narin'in patika yoluna doğru ilerlediği sırada iki ayrı gölge tespit edildi. Saat on beş, on dokuz, kırk dokuzda, gerçekte on beş, on beş, sıfır beş civarı, büyük ve küçük gölgeler birbirine çok yakınlaşıyor. beş saniye sonra küçük gölge aniden kayboluyor, büyük gölge ise Nevzat Bahtiyar'ın ahırına doğru yöneliyor. Uzmanlara göre bu, muhtemel bir müdahale ve kaçırılma anını işaret ediyor. Raporda, olay günü Nevzat Bahtiyar'ın, cesedi Arif Güran'ın evinden aldım, savunmasının kamera kayıtlarıyla uyuşmadığı açıkça belirtildi. Çünkü bu güzergahta, onun cesedi taşıdığına dair hiçbir hareketlilik tespit edilemedi. Bir diğer dikkat çekici veri ise, olay saatlerinde köyden ayrıldığı belirlenen koyu renkli bir aracın, DARA iki kamera kayıtlarına da yansıdığı oldu. Saat on beş kırk birde köyün dışına çıkan bu aracın, cinayetle bağlantısı olabileceği ihtimali değerlendiriliyor. Bu yeni rapor, cinayete ilişkin çelişkileri ve teknik delil sorunlarını gündeme taşıdı. B F I raporunda ayrıca daha önce hazırlanan Ulusal Kriminal Büro U K B ve Alman uzman Dirk Labudde'nin raporlarında hesaplama ve görüntü analizlerinde hatalar bulunduğu, güvenilirliğin zayıf olduğu vurgulandı. Sanıklardan Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ tarafından Yargıtay temyiz dilekçesine eklenen belgeler, yeni bir süreç başlatabilir. Narin Güran cinayeti davası ile ilgili on aydır tutuklu bulunan Yüksel Güran, Salim Güran, Enes Güran ve Nevzat Bahtiyar hakkında Yargıtay süreci başladı.